Raşit Bey'le beraber Yamaç Evler'deki portföyündeyiz. Şimdi bakalım, hemen etrafı göstereyim. Bakın şimdi manzarası çok güzelsin ama Raşit Bey burada manzara yok dedi.
Evden bir de bir bak.
Kaç villa vardı burada Raşit?
Sinan, burada yirmi beş tane villa var. on sekiz tanesi ikisi, sadece yedi tanesi müstakil. Bizim villamız müstakil olanlardan yedi taneden bir tanesi ve havuzun olduğu kademede.
Evet, havuz alanı. Vay vay vay. Oo. Manzaraya bak.
Bir karşılaştırabilirsen Sinan, öyle konuşalım lütfen, olur mu?
<laughs> Ya o. Vay canına, bayağı bitmedi manzaraya. Böyle bir açık mutfak. Deniz manzarası çok güzel. Alt katta bir tane banyomuz var. Bayağı da geniş. Merdiven boşluğu ve merdivenden yukarı çıkalım. Burada bir tane odamız var. Oo, manzara manzara. Oda her tarafı deniz manzarası. Bakın burada yine hiç azımsanmayacak kadar büyük bir banyo var. Buradan geldim. Kalorifer tesisatı var. Petekler yok. Şöyle çıktım. Vay vay vay. Çok iyiymiş ya. Çok güzelmiş manzara gerçekten. Bir de arka odaya gidelim. Burada da bir odamız daha var. Bu da istinat duvarına bakıyor. Geniş olması güzel olmuş. Hem böyle ferahlık katıyor. Böyle zor da dönmüyorsunuz. Bu da önemli faktörlerden bir tanesi. Bu müstakil evlerde, bazı evlerde bunları sağlayamıyoruz. Bu arada yani isterseniz belki mutfak da şöyle kapanabilir. Gerçi kapandığı zaman küçük olur mutfak ama Yapılabilir. Şurada buraya bir tane böyle bir kış bahçesi gibi bir şey yapabilirsiniz. O da çok güzel olur muhtemelen.
Böyle ödeme koşulları da falanlarda
Evet Raşit, sadede girelim. <laughs> Fiyatımız ne?
gelelim. on iki milyon Sinan.
Pahalı değil mi ya?
Buranın fiyatı. Pahalı. Neye göre pahalı?
Yani aşağıda ben görüyorum müstakil evler var dokuz buçuk milyona. İşte iki yüz elli üç yüz metrekare arsa paylı evler.
Doğru. Doğru. Sinan, neyle kıyasladığımızla alakalı. Ee, dokuz buçuk olan mülkün taban oturumu mesela ne kadar? Brüt kendi metrekaresi ne kadar? seksen metrekare olan bir evle kıyaslıyorsak eğer, matematik hesabı yaptığında bu evin yüz otuz altı metrekare e, brüt alanı. E, Karaburun'da bulabileceğimiz en geniş, ferah, odaları da büyük olan, yaşam alanı da büyük olan evlerden bir tanesi. Onlarla kıyaslıyor olmak lazım. seksen metrekare dokuz buçuksa yüz otuz altı metrekare muhtemelen, hani hesabım yanıltmıyorsa beni on beş on beş buçuk civarında bir rakam yapması lazım. Aynı zamanda şeye de bak lütfen Sinan, hani bu bahçe alanı, bu ferahlık ve e, şimdi şöyle düşünün. Evet, hani e, tüm evler çok kıymetli. Karaburun'da bulunuyor olmak çok kıymetli ama Karaburun'a gelip de böyle bir manzaraya sahip olmak da ayrıca bir kıymetli değil mi yani?
Doğru.
Sadece evin içerisi midir mesela yaşam alanı, yoksa bu manzara mıdır?
Yo, yo, bu ma-, bu, bu manzara da acayip.
Kaç tane yerde nasıl bulabiliriz bu manzarayı Sinan?
Bulamayız gerçekten. Evet. Nefes kesen bir manzaradayız.
Bu site beş yıllık ama ufak tefek hepsinde problemler olan durumlar vardı. Ee, bizimkinde de azıcık bir izolasyon problemleriyle bir de içeride kiracı vardı. Kiracının çıktığı bir böyle bir bakım gerektiren durum vardı. Biz e, evde komple bir tadilata girdik. Drenaj hattı yaptırdık. E, zeminlerde zemin izolasyonu, kolon ve kirişlerde izolasyon yaptırdık. Yeri tamamen seramikle değiştirdik. E, mutfaktaki tadilat tamiratları yaptırdık. E, bir takım yerlerde içimize sinmeyen, gelen böyle sıfır gibi kullansın diye bakın kapı kollarına kadar burada kapı kolları, pervazlar, bunların hepsi yenilendi ve bina tamamen de boya badana yapıldı. Şu anda gelecek olan kişiyi en sonunda bir inşaat temizliğinde yaptıracağız teslim etmeden önce. Gelen kişi pırıl pırıl e, sıfır evine girer gibi giriyor olacak.
Burada ısıtmayla alakalı durum nedir peki?
Altyapı var, kalorifer petek altyapısı var. Petekleri taktırıp e, ısı pompası kullanabilirler. on iki ay boyunca burada e, oturan birkaç tane hane var.
Ay, çok güzel. Yazın tabii daha çok kullanılıyordur muhtemelen.
Yazın zaten e, en popüler, en tercih edilen sitelerden bir tanesi.
Ama evet, çok ferah ve üf, her taraftan manzara var. Manzara kapanmıyor. Siteyi bir de böyle göstereyim. Bu arada e, herkes kendi bahçesini böyle çitle çevirebiliyor. Hani köpeğiniz varsa da e, o da güzel bir çözüm.